Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masamda yine çok cici ürünler var. Ee, Disney prensesleri var karşımda. Bu ürünleri gratis mağazalarından aldım ben. Şans eseri mağazanın önünden geçiyordum. Orada bir stand yapmışlar. Böyle çok güzel prenseslerin vücut ürünleri vardı. Çok hoşuma gitti. Ne olduğuna şimdi hep birlikte bakalım. Birlikte açalım. Evet, öncelikle bu ürünümüzle başlayalım. Bu ürün neymiş? Ben puding diye okudum üstüne. Allah Allah bu neymiş falan dedim. İlk defa böyle bir e, yazılı krem gördüm açıkçası. E, yine böyle prensesli Disney'in çok güzel bir ürünü. Daha önceden de gratis böyle e, prenseslere ait el kremleri falan getirmişti. E, çok cici ürünler getiriyor arada. Hemen bakalım neymiş bu ürün, okuyalım. E, Gliserin ile zenginleştirilmiş özel formülü sayesinde cildinizi beslerken gün boyu nem dengesinin korunmasına yardımcı olur. E, demek ki bu nemlendirici bir krem. Rahatlatıcı kokusu ile kendinizi yenilemiş hissedeceksiniz. Evet, cildinize sürün. Demek ki bu bir vücut kremi ama body pudding yazıyor. Böyle çok şirin, böyle yazılım, yazılımı bile yani almaya yetiyor. Böyle büyük boy çok güzel bir krem. Hemen bakalım. İlk defa burada videomda açacağım. Kapalı. Burada. Şuradan hemen açayım. Hemen şuradan bir deneyelim mi? Çok merak ettim. Ha, evet, gerçekten çok şey ince bir yapısı var kremin. Hmm, evet. Hoş sürülüyor. Böyle yağlılık hissi bırakmadı. Kokusu da hoşmuş arkadaşlar. Gerçekten beğendim ben. Tekrar bakayım. Evet. Çok güzel kokuyor. Çok şahane bir krem. Bunu beğendim. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Diğer ürünümüz de neymiş? Ee, bu sanırım peeling oluyor. Scrub yazan şeyler nasıl okunuyor bilmiyorum ama şeker diyor yalnız. Şeker kokulu falan mı bu? Nasıl bir şey? Pamuk Prenses resmi var üzerinde. Çok güzel. Çok güzel tasarlanmış kabı gerçekten. Hemen onu da bakalım. E, neymiş bu? Evet. Cildinizdeki ölü hücreleri temizleyerek cildin canlanmasına yardımcı olur. Demek ki bu, evet, banyoda ıslak cildinize uygulayacaksınız. Duş jeli gibi. Ee, vücudunuzda işte sivilceli kötü bölümlere iyi gelebilir bu. Daha önceden ben böyle bir peeling kullanmıştım çünkü ona benziyor. Bu duş için. Görüntüsünü de hemen göstereyim. İçinde böyle minik minik tanecikler oluyordu. Bunda da öyledir sanırım. Açması şöyle.
Evet. Dediğim gibi içeriği o şekilde. Evet. Bunu banyoda uyguluyoruz. Böyle minik minik böyle tuz gibi. Bakın elime hemen geldi. Tanecikler oluyor. Bu vücudun yenilenmesini sağlıyor. Güzel, cici bir ürün. Banyoda. Güzel kokuyor ama gerçekten bu da, bu da e, böyle banyodan çıkınca böyle mis gibi kokarsınız ya. Banyo kokusu derim ben ona. Gerçekten öyle kokuyor. Çok şirin ürünler. Koku yönünden tavsiye ediyorum. Hala elime sürdüğüm krem kokuyor mesela. Şu an kokluyorum. Çünkü çok güzel kokuyor. Beğendim. Şimdi diğer ürüne geçelim. Sıradaki ürünümüz duş jeli. E, bunu deneyemeyeceğim <laughs> maalesef. E, bu ürün böyle ambalajı çok güzel zaten. Banyoda yine diğer krem gibi kokar büyük ihtimalle. Çünkü aynı serinin ürünü. E, duş jeli cildinizi nem dengesini koruyarak nazikçe temizler. Evet. Banyo süngeriyle banyoda kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kabı çok güzel. Kokusu mutlaka kreme benziyordur. Çok güzel kokuyordur eminim. Böyle bir duş jeli aldık. Tavsiye ediyorum. Ve geldik parfümümüze. Rapunzel'li bir parfüm. Bunun şişesi yoktu, açık hali yoktu. Bilmiyorum şişesi nasıl. Ben özellikle şişesini çok merak ettim. E zaten kızlarım da kullanıyor böyle parfümler. Yalnız ben aldığım parfümlerin hepsini onlara vermiyorum. Çünkü verirsem hepsini sıkıyorlar arkadaşlar. Durduk yere odalarında hiç gereksiz yere sıkıp sıkıp, sıkıp bitiriyorlar. O yüzden ben bir tane veriyorum. Onu bitiriyorlar, sonra öbürünü açıp veriyorum. Yine tabii ki de bu parfüm onlar için. Ama kokusunu beğenirsem tabii ki de kendim de kullanabilirim. Şimdi hemen birlikte bunu açalım. Çok merak ettim gerçekten. Şuradan bir makasla kesmek istiyorum. Özellikle şişesini çok merak ettim. Çünkü şişeleri çok hoşuma gidiyor benim. Sonradan bitince de dekor olarak kullanılabiliyor. Böyle cici şişeler oluyor. Bakalım bununki sade mi? Nasıl bir şişe? Hep birlikte bakalım. Açalım birlikte. Çok heyecanlıyız. Açamıyoruz. Evet. Evet. Evet ve şişemizi çıkarıyorum. Wow. Çok hoş, değişik. Sade bir şişe. Rapunzel yazıyor üzerinde. Çok cici. Böyle kutusu böyle. Şişesi böyle. Çok hoş, bayıldım ben. Ama kokusunu daha çok merak ediyorum. Diğer krem gibi kokuyor mu bakalım. Sizin adınıza ben deneyeyim, hemen bileğime sıkayım burada. İlk açılışı yapıyorum. Şöyle bir iki tane sıkalım, bekleyelim. Hmm, çok hoş. Güzel. Tekrardan kokluyorum bu arada. Hoş. Böyle diğer şekerli parfümler gibi değil. Bazen çocuk parfümlerini çok şekerli yapıyorlar. Böyle şekerlemeli, aromalı. Bu biraz daha farklı. Ee, büyüklerin parfümüne biraz daha yakın. Disney ürünü yine Rapunzel'li parfümümüzü de gördük.
Gratisten aldığım ürünler bu şekilde. Arkadaşlar hep birlikte denedik. Ee, bu ürünler yeni gelmiş. Yeni gelmiş derken ben on sekiz Mart'ta aldım. Tarihini de söyleyeyim size. Belki videoyu sonradan izleyenler olursa gratislerde yok tükenmiş falan gibi olmasın. on sekiz Mart iki bin on sekizde aldım ben bu ürünleri. Bayıldım. Tavsiye edebilirim. Burada arkada bir pompon kalmış. Bunu da tanıtmadan duramayacağım. Bunu da Pente'de indirimde buldum. Ee, on beş liradan yedi kırk beşe düşmüş. Şurada çantanızı buradan takıp böyle kullanabilirsiniz. Hoşuma gitti benim. Tavsiye amaçlı bunu da gösterebilirim size. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Cici videolarla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.